Of of, niye bu kadar erteledim ki saçımı boyatmayı? Of, ne yapacağım şimdi? Çok fena geldi dip boyam. Şu hale bak ya, berbat görünüyor saçlarım. Çok da acelem var. Ay, kendi kuaförüme gidemem. Ne yapacağım ya? Saç boyatmak da hiç kısa sürmüyor. Neyse, en yakın kuaföre gireyim de boyatayım saçlarımı hemen. İnşallah kalabalık değildir. Hemen boyatabilirim. Şöyle park edeyim arabamı. Of of Barbie of, niye ertelersin ki bu kadar? Şimdiye kadar boyatsaydım böyle olmazdı. Hah, hemen gideyim. Ay, inşallah kimse yoktur, hemen beni alır. Şuraları süpüreyim, hemen sıradan alıyorum sizleri. Hmm. Şöyle güzelce süpüreyim. Tamamdır. Oldu işte. Buyurun, sıradan alabilirim boyama. Ay tüh ya, kalabalıkmış da ne yapacağım ben şimdi? Merhaba, kolay gelsin. Ah merhaba, hoş geldiniz. Sanırım saçlarınızı boyatacaksınız. Evet ama çok acelem var. Bekleyeceğim sanırım, değil mi? Önümde bir iki kişi var gibi görüyorum. Evet, biraz bekleteceğim sizi. Yani yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar beklemeniz gerekebilir. Ay o kadar bekleyemem ki, benim çok acelem var. Çok acil bir toplantıya yetişmem lazım. Rica etsem acaba bana sıralarını verirler mi ki? Hiç bilemiyorum. Bir sorun isterseniz. Tamam, bir sorayım. Şey, ee, şey merhaba. Rica etsem ben saçlarımı hemen boyatsam olur mu? Bir toplantıya yetişmem lazım da. Sadece dip boyası yaptıracağım saçlarıma. Lütfen rica ediyorum sizden. Şey, benim için sorun değil, problem değil, boyatabilirsiniz. Benim için de sorun değil, acelem yok zaten, boyatabilirsiniz. Ya gerçekten mi? Çok teşekkür ederim. O zaman ben sizi hemen alayım, buyurun. Ay saçımı aynı renkte tutturabilirsiniz değil mi? İlk kez buraya geliyorum çünkü. Merak etmeyin, memnun kalacaksınız. Böyle alayım sizi. Ay çok heyecanlıyım. Bayağı da gelmiş dip boyanız. Önce şu tokayı çıkaralım saçınızdan. Çok da yıpranmış saçlarınız. Bakım uyguluyorsunuz değil mi? Sarı saç kullanmak çok zordur çünkü. Ara ara uyguluyorum, evet. Önce şuradaki poşeti geçirelim başınızdan. Üzeriniz boya olmasın. Hı, oldu işte. Zaten tam sizin saç renginizde bir boya hazırlamıştım. Müşterim vazgeçti. Hemen onu uygulayacağım. Buradan da vakit kazanmış oluruz. Hı. Şöyle güzelce sürüyorum. Sadece dip boyası olacaktı değil mi? Evet evet, sadece dip boyası olacak. Tamam. Biraz daha alıyorum boyadan.
Ay aynı renk olur değil mi? Problem yaşamam. Merak etmeyin, aynı renk olacak saçlarınız. Hiçbir problem yaşamazsınız. Çok kullandığım bir ton bu. Sonra isterseniz bakımda uygularım saçlarınızda. Yok yok yok, çok acelem var. O kadar bekleyemeyeceğim. Tamamdır. Oldu işte. Şimdi sizi yarım saat kadar bekleteceğim. Ay tamam, şöyle geçeyim ben. Ay, çok merak ediyorum nasıl olacak acaba saçlarım. Buyurun, o sırada sizi kesim için alabilirim. Aa, öyle mi? Süper. Şöyle oturabilirsiniz. Uçlarından olacaktı değil mi sadece? Evet evet, sadece uçlarından kesilecek. Tamamdır. Bir bakalım. Hmm, uçlarınız epey yıpranmış. Bir de daha önce kestirdiğiniz yer biraz yamuk kesmiş saçlarınızı. Onları da düzeltiyorum hemen. Ay çok teşekkür ederim. Hiç farkında değildim. Oldu işte. Kesim işleminiz tamamdır. Şöyle aynadan göstereyim ben size nasıl olduğunu. Arkanızı da göstereyim. Ay harika olmuş. Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Ay ben de mi saçımı boyatsam acaba? Beklerim ama değil mi? Tabii biraz beklemeniz gerekecek. Olsun olsun, sorun değil. Acelem yok zaten, burada beklerim. Tamamdır. Buyurun, sizin saçlarınızı yıkayabilirim. Ah öyle mi? Süre doldu mu? Evet evet, buyurun yıkayalım saçlarınızı. Ay. Aa harika, saçlarınızın rengi çok güzel olmuş. Hemen de dönmüş rengi. Süper. Ben çok beğendim. Uçlarınız da aynı renk şu anda, merak etmeyin. Ya gerçekten mi? Görmek için sabırsızlanıyorum. Hem evime daha da yakınsınız siz. Memnun kalırsam hep buraya gelirim. Tamamdır. Şöyle güzelce yıkayalım saçlarınızı. Oldu işte. Buyurun. Havlu getireyim ben size. Bir dakika bir dakika. Hah, şöyle havluyu da koyalım arkanıza. Şimdi güzelce kuruluyorum. Ay gerçekten de çok güzel oldu saçlarınız. Ben de çok beğendim. Ay teşekkür ederim. Tamam. Şimdi tarayalım saçlarınızı. Bunu da artık çıkarabiliriz.
Oldu işte, hızlıca bir de şekil verdim saçlarınıza. Göstermemi ister misiniz? Hazır mısınız? Evet, çok hazırım. Buyurun o zaman aynadan bakabilirsiniz. Ha, İnanmıyorum. Bu kadarını beklemiyordum. Ellerinize sağlık. Durun durun, arkanızı da göstereyim. Hmm, çok güzel olmuş. Bayıldım. Biraz diplerinizde kaldı ama o da çok normal. Çünkü dip renginiz çok koyuymuş. Olsun olsun, ben şu anda çok memnunum sonuçtan. Ay, çok teşekkür ediyorum. Çok memnun kaldım. Rica ederim. Her zaman bekleriz. Size de tekrar teşekkür ediyorum. Sıranızı bana verdiğiniz için. Çok naziksiniz. Rica ederiz. Güzel günlerde kullanın saçlarınızı. Teşekkür ederim.